Evet arkadaşlar, özellikle göstermek istediğim bir ırk. Brahma'nın dark'ı, yani siyahı. Daha horozdan başlayalım. Çok asil bir ırk. Görsel olarak hani hayvanı şu şekilde göstereyim. Yani bu videoyu sadece bunun için yapacağım. Bu hayvan için. Şu asilliğe bakar mısınız ya? Rabbim maşallah nazarlardan korusun. Sahibine, üreten arkadaşa helal olsun. Şu şekilde bir form yapıya sahip. Dark Brahma. Tavuk keza. Bu hayvan doksan dört puan almış. Kartı burada zaten. Şöyle de gösterelim. Brahma çeşitleri arasında hani siyahı yakından görmemiştim. İlk defa bu kadar yakından görüyorum. Gerçekten çok güzel, beni cezbeden bir hayvan oldu. Hani kümeslerimde yer verir miyim? Şayet alabilirsem yer veririm bunlara görsel olarak. Yani hobi olarak çok hoşuma gitti hayvan. Bak bu hayvan da doksan dört puan almış mesela. Yok, sadece şu an Brahma'yı çekiyorum ya. Dark'ı. Bu şekilde arkadaşlar. Dark Brahma. Ve şimdi Türkiye şampiyonuna geçeceğiz. Şşt. Ve bu hayvan Türkiye şampiyonu tavuk. Desen, yapı olarak bu şekilde bakabilirsiniz. Form yapısı bu şekilde. Hatta şuradan da bakın. Güçlü yanlarıyla tavsiyeleri. Daha iyileri çıkacak zamanla. Bu şekilde Dark Brahma kategorisi. İşte. Gerçekten emek vermeye değecek bir ırk. Görsel olarak çok çok güzel. Maşallah. Bu hayvan da yine doksan dört puan almış. doksan dört puan gayet güzel. Bu şekilde. Horoz keza. Yapısı bu şekilde. Dark Brahma bu şekilde arkadaşlar. Yani özellikle çekmek istedim bu ırkı. Hani bunu bilmeyenler vardır, görmeyenler vardır. En azından fikir olmuş olur insanlarda bu şekilde.